Öncelikle 40 yıl ne çabuk geçti. Gerçekten bugün buraya geldiğim andan itibaren ilk imza attığım günü hatırlıyorum. İlk imza attığım zaman beni Lefter Baba'nın evine kaçırmışlardı, adaya karşıya. Küçük bir botla beni kaçırıp saklamışlardı. Lefter Baba bana iyi bakmıştı. Ben de balıkçı çocuğuyum, ailesiyim, Anadolu Kavaklıyım. O da balık tutmayı, denizi çok seviyordu. Bana öğütler vermişti. Sonra gelip Fenerbahçe'de imza attım. Burası bizim kulüp binamızdı. Yemek yer, kamplara burada girerdik. Bir gün rahmetli Semih Bayılken bana dedi ki, yani burada yemek yiyorduk futbolcular olarak. Siz şampiyon olamazsınız demişti. Bir daha söyledi. Siz dedi burada dedi vakit geçiriyorsunuz, yiyip içip yatıyorsunuz, şampiyon olamazsınız falan demişti. Bu da benim gücüme gitmişti. Peki Semih Baba dedim, şampiyon olursak seni şampiyon olduğumuz gün gelip burada denize atayım mı dedim. O da dedi ki gel at dedi. Siz olun gel beni denize at dedi. Biz şampiyon olduk. Ben de geldim Semih Baba'yı buradan denize atmıştım. Evet. Bu Türkiye'de olay olmuştu. Ama bu Fenerbahçeliğimizin bizim birbirimize olan saygımızdan, inancımızdandı. Burada gerçekten çok anılarım var. Unutulmayacak anılarım var. 40 yılın anısına bana bu plaketi veren Sayın Başkanım, yöneticilerime, Divan Başkanımıza ve siz değerli camiamın, burada görüyorum eski yöneticilerim var, başkanlarım, abilerim, dostlarım var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten biz bir aileyiz, Fenerbahçe ailesi ve bugün buraya bu plaketi bana takdim eden Sayın Başkanımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Zor günler geçirdik. Birazcık da oraya değinmem gerekiyor. Biz Fenerbahçe ailesi olarak birlik olduğumuz zaman, beraber olduğumuz zaman bütün dünyaya mesaj verdik. Bizi yıkamadılar, bizi bölemediler. Ama biz birlik beraberlik içerisinde olduğumuz zaman bu camianın, bu kulübün neler yapabileceğini herkese hep beraber gösterdik. Bu sezonda Allah'ın izniyle ben ve oyuncularım gece gündüz çalışıyoruz. Bu takımı şampiyon yapacağız ve bütün kupalara adayız.
Bravo hocam, bravo hocam. Bravo. Bravo.
Bir olmalıyız, birlikte olmalıyız. Biz bir aileysek geçmişteki kırgınlıkları, küskünlükleri bir tarafa bırakarak birbirimize sarılmalıyız. Çünkü biz Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçe bizim, Fenerbahçe hepimizin. Çubukluyu giyen futbolcu en iyi oyuncumuzdur. Çubukluyu giyen takım, sahaya çıkan takım en iyi takımdır. Bu taraftar, bu camia her şeyin en güzeline, en iyisine layıktır. Sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.